Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 1500 lira ve 1700 lira bandında oyuncu bilgisayar toplayacağız. Şu anda bu bilgisayarın aldığı FPS değerlerini ekranda görüyorsunuz ve videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve ilk parçamızla başlıyorum. İlk parçamız anakartımız. Evet, anakartımız Amazon'un arkadaşlar. MSI'nin A320 modelli anakartı. Bu arada yorum atan, destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda yorumlarda ekranda görünüyor hepsinin. Yani hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsinin yeri bende ayrıdır. Hepsini de yani aşağı yukarı tanıyorum yani. Zaten her seferinde aynı kişiler ilk yorum atıyor. Gerçekten yani ne kadar teşekkür etsem azdır. Şimdi arkadaşlar 370 liraya bu gerçekten çok çok iyi bir anakart diyebilirim. Şimdi şöyle bir durum var. Diğer anakartlar özellikle bazı özellikleri kötü olabilir. Bunu en başta sizlere söyleyeyim. Ama genel olarak bakacaksak yani normal fiyatına göre bence mükemmel bir anakart. Hele ki bu doların yükselmesiyle birlikte biliyorsunuz yani A320 anakartların yani neredeyse hepsi 450 lira bandına falan dayandı. Gerçekten yani bu fiyat artışının sebebini direkt dolara bağlayabiliriz. Yani farklı bir şey de değildir. Zaten stoklar bitince de fiyatlar artıyor olabilir arkadaşlar. Mesela şöyle bir durum var. Yani diyelim dolar arttı. Bir ürünün fiyatı yükseldi. Dolar düştüğünde yani eski fiyatına ama denk gelmiyor. Yani bir daha geri gelmiyor. Mesela 500 liraysa bir ürün işte dolarla birlikte 600 olduysa dolar düştüğünde o tekrar 500 liraya gerilemiyor kesinlikle. Yani burada da bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorum yani bilmiyorum ama bence öyle. Neyse arkadaşlar, bu anakartımız dediğim gibi yani bizim işimizi görebilecek fiyat performans bir anakarttır. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum ve diğer parçalarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim size de ilerleyen dakikalarda. Lütfen videoyu tam izleyin. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz AMD Ryzen 3 2200G. Şimdi bizdehesaplı.com'dan tercih ettik bunu. Mağaza bizdehesaplı.com'un gerçekten çok güzel bir site ve mağaza. Kendi siteleri de var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Fakat kendi sitesinde 746 lira ama burada 740 lira. Gerçekten yani arada bir 6 liralık fark var. Ücretsiz kargo diyor. Sitesinde de galiba ücretsiz kargoydu. Yani bura 6 lira daha ucuz arkadaşlar. Buradan aldığınızda biraz daha cebinize kar olarak dönebilir. Yani bu ürün de gerçekten çok iyi. Şimdi arkadaşlar bizim sistemimiz 1500 lira ve 1700 lira bandında olduğu için içerisinde tek slot RAM olacak. Bilginiz olsun. Zaten bunu çift slot yapmanızı öneriyorum sizlere. Tek slot yaptığınızda da yani onu da hatta ilerleyen dakikalarda söyleyeyim. Şu an söylemeyeyim. Artılarını ve eksilerini söyleyeceğim sizlere. Neyse arkadaşlar, işlemcimiz buydu. Yani farklı bir şey almanıza gerek yok bu sisteme gerçekten. Yani bütün parçalardan kıstık neredeyse. Özellikle hafızadan kıstık tamamen. Bir SSD tercih etmedik. Direkt hard disk tercih ettik. Yani şu anda en düşük bütçeleri seçmeye çalıştık. Fakat önerilen bölümünde monitör önerimiz var. SSD önerimiz var. Yani bunları alabilirsiniz kesinlikle. Ekstra olarak bir kasa ekleyebilirim önerilere. O da videonun açıklamasında bulunur büyük ihtimalle.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet, RAM'imiz şu anda yani fiyat performans bandında bakacaksak en iyi RAM'lerden biri 3000 MHz arkadaşlar. 246 lira bence güzel bir fiyatı var diyebilirim. Şu anda piyasadaki en ucuz RAM bu galiba arkadaşlar. Biraz daha ucuzu vardır belki, o da yani. Gerçekten artık yani dip noktaya geldik diyebilirim yani şu RAM'lerin ucuzluğu konusunda en düşüğü budur herhalde, artık daha da yoktur. Şimdi arkadaşlar bundan tek slot alırsanız ve çift slot alırsanız arada nasıl bir fark olduğunu sizlere söyleyeyim. Eğer çift slot alırsanız arkadaşlar bunu bir araba olarak düşünün, 100 km hız yapar. Yani çift slot alırsanız, ama tek slotta kalırsanız arkadaşlar 50 km hız yapar. Yani yarı yarıya, yani tam olarak yarı yarıya demesem de hatta şöyle diyeyim, 60 km yaparsınız arkadaşlar tek slotla, ama çift slotla 100 km hız yaparsınız. Yani yarı yarıya yakın fark var, öyle söyleyeyim. Özellikle şu megahertz değeri çok önemli arkadaşlar. Bu kesinlikle 3000 olmalı. 3200 veya 3000 olmalı, yani bizim anakartımızın desteklediği kadarıyla olmalı tabii ki de. Yani 3000 olunca da arkadaşlar işte 2133 2400'e kadar falan böyle megahertz arasında acayip fark var. Yani sonuçta bir ekran kartı yok bu sistemin. Direkt işlemcinin ekran bileşeniyle görüntü veriyor sizlere. Vega sistemiyle görüntü veriyor. Ondan ötürü arkadaşlar megahertz değeri çok önemli. Ve çift slotta olması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Fakat bizim sistemimizde ikinci bir RAM olmayacak yani. İkinci bir RAM aldığımızda arkadaşlar 500 küsür lira fiyat olacak. Hatta evet 400 küsür lira bir fiyat olacak. Yani bizim bütçemiz el vermediği için almıyoruz ama bütçesi olan kardeşlerimiz kesinlikle yani ilk yükseltilecek parça RAM'dir arkadaşlar. Bu sistemde ilk önce RAM'i yükselteceksiniz. Ondan sonra kasa yükseltebilirsin, hafıza yükseltebilirsin. Yani istediğini yükseltebilirsin. Ama kesinlikle şartımız ve ilk şartımız RAM'imizdir. Bilginiz olsun diyorum. Ve bir sonraki parçama geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki parçamız kasamız. Evet arkadaşlar, kasamız sistem.com'dan şu anda 300 watt bizim için yeterli. Power Boost'un yani şu anda işte yok Power Boost adi, işte yok güç kaynağı adi falan filan böyle diyecek arkadaşlarımız olacaktır illaki. Ama bunu fişe taktığımızda patlamıyor, bunu biliyoruz ve uzun sürede kullanabiliyorsunuz ki ben Power Boost'u bayağı uzun süreler kullanmıştım önceden. Şu anda kullanmıyorum galiba ama illaki belki de kullandığım parçası vardır. Yani kaliteli bir marka diyebilirim yani, bilmiyorum. Bence fiyatına göre kaliteli. Yani fiyatına göre en kaliteli diyebilirim hatta. Yani ben bu fiyat bandına bakıyorum yani bu fiyat bandında ne bileyim. Yani iyi markalar satmıyorsa, sadece bu satıyorsa yani fiyatının adamı derim ben bu markaya, yani öyle söyleyeyim sizlere. Ama dediğim gibi arkadaşlar böyle 80 plus olmayınca ya böyle fişe taktığınız gibi patlamıyor, dinamit gibi falan filan. Böyle bir görüntü vermeye çalışıyorlar biliyorsunuz. Yani illa 80 plus olacak falan filan. Yani şart değil arkadaşlar ama kesinlikle yani 80 plus olmasını tavsiye ederiz her zaman sizlere.
Çünkü elektrik falan gittiğinde bir sıkıntı olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki parçama geçeyim. Bir sonraki parçamız hard diskimiz. Evet arkadaşlar, hard diskimiz Western Digital modelli hard disk 320 GB. Şu anda yani baktım bunu satan bir sürü mağaza var. Fakat yani en ucuz buradaydı ve en güvenilir burası arkadaşlar. Yani bu fiyata gene vardı ama en güvenilir olarak burasını ben gördüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ekstra olarak buna SSD alabilirsiniz. Zaten şimdi önerilen bölümünde sizlere SSD göstereceğim ben. Bir de monitör göstereceğim ek olaraktan. Bir de RAM var arkadaşlar. Onu direkt açıklamaya eklerim. Videoda göstermeme gerek yok ekstra olarak. Onun haricinde de farklı bir şey göstermeyeceğim. Yani kasayı falan siz seçersiniz diye düşünüyorum. Hatta ben açıklamada eklerim büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, şimdi önerilen bölümüne geçiyorum. Önerilen bölümündeki ilk parçamız SSD'miz. Evet arkadaşlar, SSD'miz SanDisk'in 240 GB'lık SSD'si, 1082 değerlendirmesi var. Gerçekten 1082 değerlendirme içerisinde 4.7 puan almak gerçekten muhteşem bir başarı diyebilirim. Yani nasıl desem sizlere ya, böyle kötü yorum fazla yok. Yani çok iyi yorum 882, iyi yorum 134, ne yine kötü yorum 35, kötü yorum 9, çok kötü yorum 22. Yani aralarında kat kat fark var. Bu çok kötü diyenlerin de çoğu tahminim kargodan ötürüdür diye düşünüyorum. Yani şu anda ne bileyim, şu anda ben buraya bir 10 tane SSD desem arkadaşlar, eminim yani böyle 10 tanesinde de kronik sorunu diyecek arkadaşlarımız çıkacaktır biliyorum. Fakat biz kullandığımız ürünleri sizlere göstermeye çalışıyoruz genelde. Özellikle James Tank ürünü ben çok kullanıyordum fakat bu videoda göstermiyorum sizlere. Ama bir sonraki videoda büyük ihtimalle göstereceğim. James Tank'e kronik sorunu diyorlar arkadaşlar, yavaşlıyor diyorlar. Yani ben aldığımdan beri yaklaşık 2-3 yıl oldu belki de. Aldığımdan beri ne bir yavaşlama gördüm ne bir patlama falan filan gördüm. Herhangi bir şey olmadı yani, bozulmadı patlamadan ziyade, onu demek istedim sizlere. Dediğim gibi arkadaşlar, yani böyle kronik sorunu diyenlere falan filan çok aldırış etmeyin özellikle forumlarda. Neyse arkadaşlar, bir sonraki öneri parçama geçiyorum. Bir sonraki öneri parçamız monitörümüz. Evet arkadaşlar, monitörümüz Dell'in 23.8 inç 144 Hz 1 milisaniye gecikme süreli monitörü. Şimdi kardeşim diyeceksin neden bu sisteme bu monitörü önerdin? Şimdi en başta şunu söyleyeyim sizlere. Bütçeniz varsa kardeşim yani bunu almadan bir sistemi geliştirin. Onu öneririm sizlere. Ama ekstra olarak bir monitör alacaksanız, bu sistemi geliştirdiğinizde bir monitör almak istiyorsanız bunu sizlere öneririm kesinlikle. Hem geleceğe yatırım olarak düşünebilirsin kardeşim. Hem de bir yandan iyi bir görüntü alacaksın kesinlikle. Bu modeli gerçekten çok iyi Dell'in. Dell de çok eski bir markadır arkadaşlar. Çok sağlam bir markadır ayrıca. Ben beğeniyorum yani, bilmiyorum ama Dell olsun, Acer olsun bu markalar gerçekten çok iyi. Bir aralar zaten aynı şirket IBM tarafından yönetiliyor biliyordum. Acer, Dell, Lenovo bir markada IBM tarafındaydı arkadaşlar. Şu an hangi şirkette, hangi firmada bilmiyorum ama eskiden bayağı bir araştırıyordum bu konuları. Şu anda fazla bir bilgim yok ama bu konuda. Neyse arkadaşlar, son önerimiz de buydu. Videomuzu kapatayım ben. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.